Hitler'in aldığı kararların bazılarının mantıklı bir açıklaması var mı? Peki ya onun sürekli uyuşturucu etkisi altında olduğunu söylesem? İkinci Dünya Savaşı'nın en korkunç lideri sadece ideolojileriyle değil, bağımlılığıyla da tarihe geçti. İşte Hitler'in bilinmeyen uyuşturucu bağımlılığı ve etkileri. Hitler'in kişisel doktoru TheodorMorell ona her gün onlarca farklı ilaç veriyordu. Özellikle savaşın ilerleyen dönemlerinde Hitler'in günlük dozları bir bağımlıya dönüşmesine neden oldu. Metamfetamin, morfin. Evet, yanlış duymadınız. Hitler'in askeri kararları sırasında bu uyuşturucuların etkisi altında olduğu birçok tarihçi tarafından iddia ediliyor. Özellikle 1940'larda Blitzkrieg, Yıldırım Harekatı sırasında Alman askerlerine de pervitin adı verilen bir tür metamfetamin dağıtılıyordu. Hitler ise bu ilacı bizzat kullanıyordu ve enerjisini artırdığına inanıyordu. Ancak savaş ilerledikçe bağımlılığı arttı ve yan etkileri de ortaya çıktı. Elleri titremeye başladı, paranoyası güçlendi ve ani öfke patlamaları yaşadı. Hitler'in bağımlılığı, savaşın sonuna doğru onun mantıklı düşünme yetisini tamamen kaybetmesine yol açmış olabilir mi? Sizce Hitler bu ilaçları kullanmamış olsaydı savaşın gidişatı farklı olur muydu? Yorumlarda fikirlerinizi yazın. Bu konuyu tartışalım. Bizi takip etmeyi unutmayın. Daha fazla ilginç tarih videosu için abone olun ve bildirimleri açın.